Alo buyurun, kimsiniz? Merhabalar, ben polis memuru Necati. Hulusi Yanık ile mi görüşüyorum acaba? Buyurun benim memur bey, hayır olsun inşallah. Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şubesi'nden arıyoruz Hulusi Bey. Yürütülen bilişim soruşturması kapsamında acilen şubeye gelip ifade vermeniz gerekiyor. Siber mi? Aman Allah'ım. Memur bey, vallahi billahi benim o internetteki yasaklı sitelerle, bahis oyunlarıyla falan hiç alakam yok. Ben e-devlet şifremi bile kağıda yazıp cüzdanda taşıyan insanım. Tuşlu telefon kullanan bir adamım ben. Ne siberi? Sakin olun beyefendi. Konu doğrudan sizin kullanımınızla ilgili görünmüyor. Ama ciddi bir IP çakışması ve dijital hareketlilik var. Sistemlerimizde kırmızı alarm veren bir isim geçiyor. Muhittin Yanık isimli şahıs neyiniz oluyor? Tahmin etmeliydim maalesef. Kendisi benim biyolojik oğlum olur memur bey. Yine dijital vizyon adı altında başımıza nasıl bir çorap ördü? Pentagon'a mı girdi? Yoksa Merkez Bankası'nın algoritmasını mı bozdu? Bu hacklenmiş beyinli organizma. Telefonda detay veremiyoruz Hulusi Bey. Ancak durum ciddi. Nitelikli bilişim suçu şüphesi var. Sadece sizin değil, oğlunuz Muhittin Yanık'ın da bizzat ifadeye gelmesi gerekiyor. Mevzu onunla alakalı. İkiniz de derhal Siber Suçlar Şube Müdürlüğü'ne bekliyoruz. Peki memur bey, hemen geleceğim. İyi günler dilerim. İyi günler beyefendi, bekliyoruz. Muhittin! Oo. Kulağım nasıl çınladı öyle? Kesin yine bir yerlerde adım geçiyor. Büyük ihtimalle Silikon Vadisi'ndeki büyük yatırımcılar şu Muhittin Yanık denen Türk genci ne büyük dahi, dünyayı değiştirecek diye beni konuşuyorlardır. Ya da Elon Musk yine beni anıyor. Keşke Mars projesinin başına onu geçirseydim diye hayıflanıyordur. Vizyoner olmak da zor zanaat be. Sürekli kulak çınlaması yapıyor. Şöhretin bedeli bu olsa gerek. Hanım hanım, helvamı kar, imamı ara, belediyeden de rüzgar almayan manzaralı bir mezar yeri bak. Yolun sonuna geldik hanım, bitti hikayemiz.
Ayol ne oluyor Hulusi? Yine ne bu halin? Muhittin karnedeki birleri NFT'ye çevirip sana mı satmaya çalıştı?
Keşke onu yapsaydı hanım. Keşke sadece beni dolandırsaydı. Siber suçlara da hanım. Siber. Yani bu şu bilgisayardan dünyayı birbirine katan adamların peşinde olan polisler var ya, işte onlar. Hulusi Bey, siber suçlar şubesine ifadeye gelin dediler.
Siber mi? Ayol senin internetle tek alakan emekli maaşının yatıp yatmadığına bakmak. Senin ne işin olur siberle miberle?
Benim yok hanım, benim yok. Ama senin o yerli Elon Musk kılıklı beyni modifiye edilmiş oğlun Muhittin'in varmış. Polis Muhittin Yanık neyiniz olur dedi. Maalesef biyolojik hatamdır. Evlat niyetine eve aldık. Başımıza bela besledik diyemedim. Oğlumdur dedim. Meğer devletin radarına girmiş bizimki.
Ay ne yapmış çocuk, alt tarafı oyun oynuyor bilgisayarda.
Oyun mu? Hanım siber suçlar oyun parkı değil. Bu çocuk ya Pentagon'un şifresini kırıp kantin borçlarını silmeye çalıştı ya da mahallenin bakkalının post makinesinden gizli gizli kripto para madenciliği yaptı. Polis derhal ikiniz de ifadeye gelin. Mevzu derin diyor. Anladın mı hanım? Muhittin'in o vizyon dediği şey en sonunda bize polis telsizi dinletecek. Adam resmen devleti eklemiş.
Ne yapacaksın şimdi?
Ne yapacağım hanım? Okula gidip müdürden izin alıp Muhittin'i de alıp karakola gideceğim.
Oo Hulusi Bey hoş geldiniz. Ben de bugün bir eksiklik var diyordum. Hulusi Bey'i bugün çağırmadık. Hayırdır inşallah diye içimden geçiriyordum. Ayaklarınız alıştı tabii. Navigasyon bile artık eve mi gidelim yoksa müdürün odasına mı gidelim diye sormadan sizi buraya götürüyor sanırım.
Ah hocam, keşke sadece ayak alışkanlığı olsa. Ben bu okulun koridorlarında attığım adımları tesbih yapsaydım şimdiye kadar evliya olmuştum. Ama bu sefer durum alışkanlık falan değil. Durum tam bir kamu güvenliği sorunu.
Hayırdır Hulusi Bey? Muhittin yine hangi inovasyonuyla ortalığı birbirine kattı?
Hocam, Muhittin artık okulu falan açtı. Bizimki level atladı. Başka bir boyuta geçti. Milli Eğitim Bakanlığı artık kendisine dar gelmeye başladı. Direkt İçişleri Bakanlığı ile muhatap oluyor. Sizin bu odadaki yetki sınırlarınız da geçti hocam. Mevzu artık ulusal güvenlik meselesi.
Ne? Nasıl yani? Ne demek level atladı?
Hocam siber suçlar aradı beni, siber siber. Hani şu bilgisayardan dünyayı birbirine katanların peşindeki polisler. Hulusi Bey, Muhittin'i de al gel, ifade vereceksiniz dediler. Bizim vizyoner evlat devleti eklemiş. Pentagon'un sitesine bıyık mı çizmiş, yoksa kripto parayla okulun tapusunu mu satın almaya çalışmış bilmiyorum.
Yapmayın Hulusi Bey. Siber mi? Muhittin mi?
Vallahi müdür bey, bizimki vizyonerlik adı altında dijital dünyayı ateşe vermiş herhalde. Müsaade edin de şu üretim hatasını dersten çekip alayım. Karakola ifadeye götüreyim. Bakalım siber polisler bizimkinin bu stratejik zekasını görünce ona kelepçe mi takacaklar yoksa direkt karantinaya mı alacaklar? Şubeye yetişmemiz lazım. Mevzu çok derin. Babacım, analitik bir değerlendirme yapmamız lazım. Sence bu arayanların gerçekten polis olduğuna emin misin? Yani dijital ortamda ses taklidi yapmak artık çok kolay biliyorsun. Lan ne sesi ne taklidi? Adamlar siber suçlar dedi. İsmimi soy ismimi söyledi. Getir bu yürüyen sistem hatasını buraya dedi. Daha ne desinler? İşte bak babacım, tam da bu yüzden şüpheleniyorum. Benim gibi stratejik derinliği olan, küresel dengeleri değiştirebilecek kapasitede bir figürü sıradan bir polis memurunun araması sence mantıklı mı? Baba uyan artık. Bunlar büyük ihtimalle yabancı ajanlar. Benim büyük veri üzerindeki hakimiyetimi birilerinin uykusunu kaçırmış belli ki. Bu bir paketleme operasyonu olabilir. Seni ajanlar ne yapsın oğlum? Seni kaçırsalar 3 saat sonra Hulusi Bey ne olur gel al şunu. Bütün gizli servisimizin devrelerini yaktı. Vizyon diye diye ajanları istifaya zorladı diye üzerine para verip kapıya bırakırlar lan. Baba sen olaya çok yerel bakıyorsun. Şu an siber dünyada benim fikirlerim birer tehdit olarak algılanıyor. Belki de beni koruma altına almak isteyen dost unsurlardır bunlar. Sonuçta ben önemli bir insanım. Bugün benden giden bir tweet yarın bir kıtanın ekonomisini sarsabilir. Belki de beni gizli bir görev için çağırıyorlar. Lan senin tek önemli özelliğin benim tansiyonumu 25'e sabitlemiş olman. Senin stratejik derinliğin ancak mahallenin logar çukuru kadar evladım. O dost unsurlar sana bir kelepçe taksın da o zaman görürsün küresel operasyonu. Devlet seni vizyonun için değil, muhtemelen internetten bedava oyun indireceğim diye belediyenin sistemini çökerttiğin için çağırıyor. Tamam baba tamam. Sıradan bir vatandaşın bu çapta operasyonu anlamasını bekleyemem.
Komiserim iyi günler. Ben Hulusi Yanık. Telefonla aramıştınız ya siber mevzusu için. İfadeye geldik. İşte bu yanımda dikilen de sistem hatası oğlumdur. Bir dakika baba. Prosedürel bir kopukluk yaşıyoruz şu an. Beyefendi, öncelikle kurumsal bir güven tesisi adına kimliğiniz ve sicil numaranızı öğrenebilir miyim? Sonuçta stratejik bir veri paylaşımı yapacağız. Muhatabımın gerçekliğini teyit etmem gerekiyor. Komiserim vallahi bakmayın siz buna, billahi bakmayın. Bu çocuk deli komiserim. Bildiğin tescilli. Kaç kere heyete soktuk, kaç kere hastaneye taşıdık ama bir türlü o resmi delidir raporunu vermediler bize. Kafatasının içinde beyin hücresi bulamadık ki teşhis koyalım dediler. Raporu alamadık. O yüzden hala böyle halkın arasında geziyor. Kusura bakmayın. Lan geri zekalı, ulan sığırın evladı. Karakolun içinde, üzerinde devlet üniformasıyla, arkasında ay yıldızlı bayrağıyla oturan koca komisere kimlik mi sorulur lan? Adamın oturduğu masa, binanın üzerindeki tabela zaten kimliği lan. Sen o vizyon dediğin şeyi fazla kaçırmışsın. Beynin oksijenle tamamen temasını kesmiş senin. Durdurduğun yerde zıplatma benim tansiyonumu. Hulusi Bey, mesele sandığınız kadar küresel bir olay değil aslında. Şikayet var. Oğlunuz Muhittin mahalledeki 10 yaşında bir çocuğun Brawl Stars hesabını çalmış. Ne? Ne çalmış? Brawl Stars mı? O ne komiserim? Kimyasal bir silah mı? Kripto bir şifreleme yöntemi falan mı? Yok beyefendi. Telefon oyunu. Çocukların oynadığı şu karakterli, vurdulu kırdılı oyun var ya, işte onun hesabını ele geçirmiş. Çocuğun elmasları mı nelerini boşaltmış. Hesabını da kendi üstüne geçirmiş. Ailesi şikayetçi oldu. Siber üzerinden takip ettik. Sizin eve ulaştık. Lan ben de yolda gelirken vatan sağ olsun. Oğlum herhalde Pentagon'u hackledi. Kesin bizi asarlar diye şehadet getiriyordum. Hanıma mezar yerini manzaralı seç diye vasiyet veriyordum. Ulan haysiyetsiz. Ulan sığırın evladı. Biz buraya bir tane elinde tabanca olan tavşan figürü için mi geldik lan? Siber suçlar deyince ben de devlet sırlarını sattın, uyduları birbirine çarptın sandım. Baba, olaya çok sığ bakıyorsun. Orada kontrolsüz bir dijital sermaye birikimi vardı. O çocuğun o çapta bir hesabı yönetecek stratejik derinliği yoktu. Ben sadece dijital varlıkların daha efektif kullanılması adına o hesabı kendi bünyeme konsolide ettim. Bir nevi dijital kayyum atadım o hesaba. Komiserim, rica ediyorum şu masadaki telsizle kafasına vurun şunun. Ya da beni siber suçlardan değil, evlat katili olmaktan içeri alın. 10 yaşında çocuğun elmasından ne istedin? Lan senin stratejik dediğin bir ilkokul öğrencisinin oyun şifresini kırmak mıydı? Rezil ettin beni el aleme. Sayın komiserim, mülkiyet haktır ama liyakat esastır. O çocuk o karakterlerle sadece vakit öldürüyordu. Ben ise o hesabı bir e-spor imparatorluğunun temeli yapacaktım. Siber dünya böyle serttir baba. Güçlü olan hesabı alır. Ben şimdi sana siber dünyayı bir gösteririm. İmparatorluğun sarsılır. Komiserim, kelepçeyi buna değil bana takın. Ben bunu eve götürürsem siber değil bildiğin meydan dayağı suçları işlenecek bu odada. Mevzu anlaşıldı. Şimdi prosedür şöyle işleyecek. İkinizi de sabaha kadar nezarette misafir edeceğiz. Sabah erkenden savcılığa sevk edileceksiniz. Tutuklu mu yoksa tutuksuz mu yargılanacağınıza savcı bey karar verecek. Aman komiserim, gözünüzü seveyim yapmayın. Alt tarafı bir oyun hesabı çalınmış. Çocuk oyuncağı bu. Elmas çalmış dediniz. Kuyumcu soyduk sandım. Ufacık bir şey için koskoca adam nezarete mi yatırılır? Hem benim suçum ne komiserim? Klavyeyi elini süren o, çalan o. Hulusi Bey, o iş öyle değil. Bir kere internet hattı senin üzerine faturalandırılmış. Yani dijital suç mahalli senin mülkün sayılır. Ayrıca TCK madde 243 bilişim sistemine hukuka aykırı girme ve kişisel verilerin korunması kanunu ihlali var burada. Hatta duruma bakılırsa iki kişi olduğunuz için bu işi iştirak halinde, yani organize suç örgütü veya çete kapsamında değerlendirme ihtimalimiz bile var. Çete mi? Organize suç mu? Komiserim kurbanınız olayım. Ne diyorsunuz? Ben çete kuracak olsam yanıma profesyonel adamlar alırım. Ele ekmek tutan adamlar alırım. Ben çete kurmak istesem bu süzme salakla mı çalışırım? Bununla bakkala gitsen yolu bulamaz. Ben bununla nasıl örgüt kurayım? Bu ancak Gerizekalılar Derneği'ne başkan olur. Çeteye ancak ayakçı bile olamaz. Baba, liyakat esaslı bir kadrolaşmaya gitmediğimiz için şu an bu kriz yönetiminde zorlanıyoruz farkındaysan. Sus lan sus, bir daha vizyon, strateji, kadro dersen senin o stratejik beynini burada karakolun duvarlarına tablo diye asarım. Bak oğlum, şu olaydan bir sıyrılalım. Şu savcı bizi bir serbest bıraksın. Ben sana yapacağımı biliyorum. Seni o ormana bırakmakla yetinmeyeceğim. Seni dijital dünyadan silip seni çevirmeli telefona mahkum etmezsem benim adım da Hulusi değil.